Burada yol ikiye ayrılıyor. Bir sola bir de sağa. Ulaz diyor. Ulaz giriş demek. Herhalde giriş kapısı buradan. Girelim bakalım. Taşlar gayet sağlam duruyor. Bu çok soğuk içerisi. Gerçi ben bayağı geç geldim. Akşam güneş batmak üzere şu anda. Sağlı sollu girişler var. Sol tarafa bir yere gidiyor. Burada bir merdiven var. Çıkalım bakalım nereye gideceğiz. Şöyle surların üstünden. İşte bu kaleyi atalarımız yapmışlar, kullanmışlar. Gerileme döneminde de geri çekilip terk etmişler. Bir kale de karşıda var. Ama oranın restorasyonu yapılmamış. Kalenin yanından çok güzel bir nehir geçiyor. Yani dere diyelim, biraz küçük. Burada evler genellikle iki katlı, üç katlı. Herkesin şahsi evi. Aşağıda bir yol var. Baharın geldiğim için buraya her taraf yemyeşil şu anda. Kuş sesleri de cıvıl cıvıl maşallah. Yukarıda başka surlar da var. O tarafa doğru çıkacağız şimdi.